Merhaba Leyha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün BE:FIRST'ın Mainstream teaser'ını izliyoruz. Dilerseniz geçelim, izleyelim. Daha demin tam böyle süresi Mainstream'in üçüncü şeyini izleyecektim. Videosunu izleyecektim. Bu çıktı. Son şey herhalde. Belgesel bölümü sanırım, emin değilim. Bu çıktığına göre öyle bir hani vardım. Neyse, dilerseniz geçelim, izleyelim. Daha fazla BE:FIRST hakkında video istiyorsanız da video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go. Ay, so excited. Oh, oh. Mm-hmm. Hey, say. dokuz on üç sale. Wow. E, on bir gün sonra. Müziği bayağı iyiydi bu arada. Hey. Hey. Hey, hey, hey. Vah. İyidir ya. Ah. Neyse abi, videonun sonuna gelelim. Daha fazla BE:FIRST hakkında video istiyorsanız ona göre yorumlar yazarsanız sevinirim. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın, görüşmek üzere. Bye bye.